Şimdi soruyu dikkatlice okuduğumuzda olayı şu şekilde değerlendirebiliriz. Mevcut, toplam mevcut yani kapasite 7x olsun. Var olan kişi de A kadar kişi olsun. Bu durumda A'ya 200 kişi eklediğimizde 3x olacak. Çünkü 7 bölü 3 bölü 7'si doluyormuş. Eğer A'dan 200 kişiyi çıkartırsak da 2x kişi dolu olacak. Alt alta topladığımızda 2A eşittir 5x, A eşittir 5x bölü 2 olacak. Şurada yerine yazdığımızda 5x bölü 2 artı 200 3x olacak. X'i çözümlersek 5x artı 400 eşittir 6x, x buradan 400 kişi gelecek. Bize ilk başta kaç kişi vardır diye soruyor. Şurada yerine yazalım. Bu durumda A artı 200 eşittir 1200 olacak. İlk başta A kişi var demiştik. Çıkarttığımız zaman da 1000 kişi sayısını bulmuş oluruz.